Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Leon Bey'in isteğiyle e, nasıl Country Ball animasyon yapılır onu göstereceğiz. İlk önce e, uygulama şuradan indiriliyor. Göstereceğim. Evet arkadaşlar, çizim A P K yazıp e, şuradaki Android için çizim A P K'yı indir kısmından tıklayıp indir. Arkadaşlar hemen geçelim. Arkadaşlar çizim A P K yazıp e, internetten indirebilirsiniz, haberiniz olsun. E, ilk önce ben burada hangi devlet yapacağım? İlk önce onu söyleyeyim. E, birbirine düşman bir tane ülke, yani birbirlerini sevmeyen. E, şöyle yapalım. Şuradan yanlışlıkla Metin Gir'e tıkladım. E, ilk önce bir şey indirdiğinizde arka plan indirin. E, Google'dan indiriyorsunuz. Google'dan indirdiğiniz arka planı e, buradan şuradaki fotoğraf işareti ikide bir çıkıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şuradaki fotoğraf işaretine tıklayın. Buradan resim, fotoğraf çek ya da resim ekle var. Hemen e, böyle videolar için çektiğim şeyler. E, bizim için gereken şey internetten Country Ball yazıp e, böyle bir şey indirebilirsiniz. Ben buradan indirdim ve şöyle koyuyorum. Ee, ilk önce devletler birbirine düşman olduğu için böyle gözleri öyle şey olmasını istemiyorum. Öyle mutluluk, sevinç işareti. Ee, buradan beyaz rengi seçip silin arkadaşlar. Sonra sildiğinizde ülkenin bayrağını çizin. Örneğin birbirine düşman olan devlet ne yapalım? Birbirine düşman olan bir tane devlet seçin. Pakistan ve dur. Evet, şöyle olsun. Azerbaycan, Ermenistan. Azerbaycan bayrağını biliyorsunuz. Yapabilirsiniz. İlk önce boyutu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Boyutu en küçüğü alın ve şöyle bir çizgi çekin. Evet, çizgi çekin, içini boyamanıza gerek yok. Sonra buradan yine kalem işaretine tıklayın. Ve şuradaki bu tuş var ya, ona tıklayın. Bu dolgu, yani ben buraya dokunduğumda direkt mavi rengini alıyor. E, şuradaki mavi olsun. Bu mavi neyse. Azerbaycan ortası kırmızı. Kırmızıyla ortayı çizin. Şöyle kırmızı çizdik. Ve altı ise yeşil olduğu için şu yeşil. Ve indirdiğiniz hilal, şöyle göstereyim. Hilal çok uğraştırıyor şöyle. Hilal çok büyük. Şöyle küçültüp tara şu işaretle yer değiştirebiliyorsunuz. Buna tıkladım, değişti. Buna tıkladım, değişti. Evet, şimdi bunun içini beyaz. Buradan beyaza tıklayarak yapabilirsiniz. Ve sonra diğeri buradan resim ekle diyeceğim. Ee, buradan indirdiğim şu Azerbaycan şeyini, Azerbaycan'ın sekiz yıldızlı şeyini alacağım ve kırmızıya basacağım. İçi hemen şey olacak. Buradan buradan toleransını kısıp beyaza tıklayın. Sonra toleransını kız, kıstım ama ben. Neden olmuyor? Yani böyle fullediğimde olması gerekiyor. Bakın fullediğimde vermeye oluyor. Onun için yapacağımız geriye sar. Yani siyahla çizgilerle çiziyorum hemen, bekle. Evet arkadaşlar, böyle siyahla çizdim <clears throat> ve şimdi kırmızıyı seçip buna tıklayacaksınız. Buradan toleransını en küçüğü alın. Pardon, yanlış yaptım. Sil. Evet, böyle olacak. <clears throat> Şimdi son eklenecek internetten indirdiğiniz Country Bal gözü. Biraz sinirli olsun. Country Bal gözü ekleyin. <clears throat> Country Bal gözü ekleyin. Sonra artık Azerbaycan oldu. Ee, diğeri ise ne olsun? Ermenistan. Öyle düşman. Buradan resim ekle kısmına <clears throat> girip sonra buradan arkadaşlar e, buradan indiriyorsunuz. İndirip yapıyorsunuz. İnternetten indirip, hatta Leon Bey'in dediği gibi e, Leon Bey'in yorum yaptığı videoda Osmanlı'yı indirmiştim. Arkada Kubbeti Sahra görüntülü. E, buradan A K kırk yedi <clears throat> koydum. Bunu yerleştireceksiniz. Ben şöyle renk gibi beyaz alın ve böyle yapın. Sonra sonra pardon, toleransını azıcık yüksek yapalım. Bize zorluk çıkarmasın. Sonra boyutunu büyütün ve sonra silin. Böyle sileceksiniz beyazla. Ve şimdi Ermeni bayrağını çizmek kaldı. Üstü kırmızı. <clears throat> Kırmızı renk şurada. Üstü kırmızı diyebiliyorum arkadaşlar. Üstünü kırmızı olarak çizdim. Ee, Leon Bey buradan animasyon yapmak istiyormuş. Ee, şöyle yaptığım gibi kolay gözükmesin. Ee, onu yiyecek gibi söylemeyeyim de böyle kolay değil. Böyle kolay değil yani country bal yapmak. Üzecek gibi söylemeyeyim de. Bu mavi miydi neydi? Neyse unuttum. Singapur mu Endonezya mı ne oldu lan bu? Ermeni bayrağını çiziyoruz. Ve sonra çizgiyi çekin. Eğer bir çizgi bile çekmezseniz orası olmuyor. Haberiniz olsun. Evet. Aşağısı ile Sırbistan oldu bu. Sarı Ermeni bayrağını çizdik. Ve indirdiğimiz Google'dan indirildiğimiz <clears throat> gözler.
Evet, şimdi tek yapılacak şey konuşmalar. Konuşmalar e, şöyle olacak. Benim sohbet e, şeyim falan yok. Buradan hemen yandaki T kısmına tıklayın. T kısmından Ermenistan, Ermenistan, şöyle <clears throat> Ermenistan, Azerbaycan, bana Karabağ'ı ver. Karabağ'ı ver. Ermenistan şöyle diyor. Azerbaycan bana Karabağ'ı ver. Şöyle rengini beyaz yapalım. Daha iyi gözüksün. Beyaz. Evet. Şöyle. Tamam diyorum. Sonra buradan res e, yukarıdaki üç noktalı yer yukarıdaki üç noktalı yerden tıklayın ve şuradan tuvali temizle kullanım şekli. Buradan resim olarak aktar dediğinizde galerinize kaydedecek. Evet. Şimdi bunu siliyorum ve metin diyorum ve Azerbaycan şöyle sıkı sa al diyorum. Böyle tamam de buradan yukarıdan yine resim olarak aktar. Ya kullanım şekline yanlışlıkla tıkladım. Buradan resim olarak aktara tıklayın. Resim albümünüze kaydediliyor. E, şimdi bir uygulama olacak. E, X-Recorder hem çekim hem de montajlama uygulaması. X-Recorder'a giriyorsun. Evet, e, buradan yapacağınız şey e, buradan editlediğim videolar, hatta şöyle göstereyim. Sonra buradan kalem işaretine tıklayın. Kalem işaretinden video ve fotoğraf birleştire tıklayın. Ee, özel şeylerim gözükmesin diye durduracağım. Evet arkadaşlar, e, oradan seçiyorsunuz. Evet, burada ne yapacaksınız? Buradan süre diyoruz. Süreyi böyle on yaparsınız. Böyle çok daha yavaş gidecek. Hızı da hepsine başvur dediğimde çok daha yavaş gidecek. Ama süreyi siz bir hepsine başvur yaparsanız şöyle gidecek. Evet, kopyaların ne olduğunu bilmiyorum. Buradan müzikten indirdiğimiz müzikler, Plevne Marşı'nı ve Bozkurt Ordusu'nu yaptım. Ee, böyle müzikler koyabiliyorsunuz. Ve yukarıdan kaydet tuşu, kaydet tuşuna tıklayıp buradan bin seksen p olarak kaydet diyebiliyorsunuz. E, buradan kaydediliyor dediğimde sonra buradan YouTube'a tıklayıp indirebileceksiniz arkadaşlar. E, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer Leon bunu izliyorsa buradan ona selamım var.